Bismillahirrahmanirrahim. Yiğit kardeşlerim, vakur bacılarım, bizi bir dernek, bir camia, bir cemaat fark etmeksizin tuğyanı engellemek üzere bir araya getiren Allah'a hamdü senalar olsun. Siz geldiniz, melekler şahidiniz olsun. Ya Rab, biz buraya bir isyana karşı koymaya geldik. Kavga etmek için gelmedik. Israrla söylüyorum. Korktuktan sonra tehdit ediyorsunuz dediler. Biz tehdit etmedik. Cuma gününü seçeceksiniz. Caminin yanını seçeceksiniz. Bayezid'i seçeceksiniz. Biz de bakacak mıydık? Biz tehdit etmedik. Fakat gördük ki zaten kavga edecek adam yokmuş ortada.
Tekbir! Tekbir!
Biz kavgaya gelmedik. Daha önce de anlattık. Yine anlatıyoruz. Bu insanların adı Ahmet'tir, Ali'dir, Ayşe'dir, Ebrar'dır, Fatma'dır. Bunlar Müslümandır. Anaları babaları Müslümandır. Bunlar bizim çalınmış çocuklarımız. Biz bunları geri istiyoruz. Onlara mahkum değilsiniz. Onlara mecbur değilsiniz. Ne olur bizi dinleyin. Maddi manevi destek verelim. Yeni hayata başlayın. Ne olur gelin, yanınızdayız. Bunların suistimalinde kalmayın diye defalarca söyledik. Vallahi gene söylüyoruz. Kapımız ardına kadar açık dönmek isteyene. Ama velev ki bunların içinde bir azınlık da olsa bu memlekette tuğyan için koşan, ahlaksızlığı yayan, nesli ifsad edenler varsa, bu kafirler varsa vallahi Müslümanlar burada.
Yaşasın İslami direnişimiz.
Bize buraya sahip çıkacağız deyince dediler ki babanızın tapulu malı mı? İşte tapu! Bu sokaklar, bu meydan, bu şehir babamızın malıdır. Kimseye vermeyiz. Bugün hamdolsun biz istediğimizi aldık. Rabbimiz nusret etti, yardım etti. Siz geldiniz, o meleklerini gönderdi. Ben buraya gelen camiasına, cemaatine, derneğine bakmadan ben Müslümanlardanım diyerekten herkesten Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.